Bismillahirrahmanirrahim. Mef'ulün li eclih konusunun alıştırmalarını yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sayfa 40. Direkt dördüncü alıştırmaya geçiyoruz. Daha önce yaptığımız alıştırmalardan aradakileri yapmıyoruz. Burada ne istiyor? Havvil ma beynel kavseyni, parantez içindekileri dönüştür. İle mef'ulün li eclihi münasibin, uygun bir mef'ulün li eclihe dönüştür. Mugayyiran ma yelzemü, gereken değişikliği yaparak kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Örneğe bakalım. Yetenakkalu, sürekli yer değiştirir. Yani sürekli göçer oradan oraya. El bedeviyyü, bedevi yani çölde yaşayan Arap. Fis sahra, çölde. Bedevi çölde sürekli yer değiştirir. Bakın burada bahase fiilini vermiş. Yani fiili direkt vermiş fiil olarak, mastarını vermemiş. Anil ma'i. Bahase aradı, anil ma'i suyu aradı demek. Bunu mef'ulün lieclih yapmak için o fiili mastar yapmamız gerekiyor tabii ki. Mastar yapınca mef'ulün lieclih olacak. Yetenakkalül bedeviyyü fis sahrai. Bedevi çölde sürekli yer değiştirir, dolaşır. Niçin? Bahsen anil ma'i. Bahase fiilini mastara dönüştürdük ve mef'ulün lieclih olmuş oldu arkadaşlar. Su aramak için, su arama amacıyla. Bahsen baştaki fiilin mastarı değil. Onu da kontrol ediyoruz. Değil mi? Mef'ulün mutlak değil. Gerçi zaten burada hepsi mef'ulün lieclih olacak. Diğer cümlemizde yusafiru ahi, kardeşim seyahat ediyor. İlâ Pakistan'a, Pakistan'a. Yine direkt fiil vermiş arkadaşlar. Talebe, istedi, talep etti. Eddirase, öğrenim görmeyi. Fi ihde camiatiha, üniversitelerinden birinde. Yani Pakistan üniversitelerinden birinde öğrenim görmeyi istedi demiş. Biz bunu istediği için diyeceğiz. Yine cümle aynı. Yusafiru ahi ila Pakistan'a. Pakistan'dan sonra talebe yerine şu ifadeyi yazacağız. Taleben lid-diraseti. Burada dikkat edin. Ed-dirase demiş. Direkt el takısı var arkadaşlar. Lam koymamış başına. Biz burada başına lam koyacağız. Hani eğer fiilden sonra herhangi bir harfi cer yoksa harfi ceri olmayan fiilin harfi ceri lamdır demiştik. Buraya onun için fiilden sonra gelen kelimenin başına lam harfi cerini de ekleyerek yazacağız. Yusafiru ahi ila Pakistan'a taleben lid-diraseti fi ihda camiatiha. Kardeşim Pakistan'a seyahat ediyor. Üniversitelerinden birinde öğrenim görmeyi istediği için. Niçin seyahat ediyor? İstediği için. Mef'ulün lieclih.
Yukthirul müslimune, Müslümanlar çok yaparlar. Ekfera minle birlikte arkadaşlar bir şeyi çok yapmak. Mines salati. Yani şöyle diyebiliriz. Namazı çok yaparlar yerine Müslümanlar çok namaz kılarlar. Fil mescidi, camide. Tami'a, tami'a yatma'u arkadaşlar yine fiili vermiş burada. Dördüncü baptan bir fiil, şeribe gibi. Tami'a fiile birlikte arzu etmek, ummak manasına geliyor. Fi sevabillah, Allah'ın sevabını arzu etti. Biz bu şimdi arzu etti fiilini arzu ettiği için, arzu etmek için mastar yapacağız. Bunun mastarı da yine talebenin mastarı gibi. Talebe fiilinin mastarı taleben diye geldi bakın. Fiiline de benziyor zaten. <clears throat> Bunun mastarı da yine aynı kalıpta geliyor. Fealen kalıbı yani. Tama'an. Harfi cer zaten burada olduğu için arkadaşlar başka bir şey yazmamıza gerek yok. Direkt tami'a yerine tame'anı koyduğumuzda tamamen mef'ul lecliye dönüştürmüş oluyoruz. Başka hiçbir şeyle oynamıyoruz, değiştirmiyoruz. Yukthirul muslimune mines salati fil mescidi. Müslümanlar camide çok namaz kılarlar. Tama'an fi sevabillah. Allah'ın sevabını arzu ettikleri için. Niçin çok kılarlar? Arzu ettikleri için. Gâderal ecanibu. Ecanib ecnebiyyün kelimesinin çoğulu. Yabancılar demek. Yabancılar terk etti. Lübnan'e, Lübnan'ı terk etti. Lübnan'dan ayrıldı. Hafe fiilini vermiş arkadaşlar. Hafe yahafü. Hafe korktu. Minel harbi. Savaştan korktu. Biz bunun mastarını yazacağız. Mastarı havfen. Harfi cerimiz de var zaten burada. Gâderal ecanibu Lübnan'e havfen minel harbi. Yabancılar savaştan korktukları için Lübnan'ı terk ettiler. Yetederrabul lâibûne. Yetederrabu antrenman yapıyor. El-lâibûne oyuncular. Kesiran çokça. Emele. Burada kitapta emile demiş arkadaşlar. Ama sözlüklere baktım ben, bu emele ye'mülü diye geçiyor. Yani birinci baptan geçiyor. Dördüncü baptan değil. Onun için emele diye okuyorum ben bunu. Emele ye'mülü fiili. Emele bildiğimiz gibi emel Türkçe'de geçmiş. Ümit etmek yani. Fil fevz yani şu tamiyaya da biraz benziyor. Emele fil fevz kazanmayı ümit etti. Biz bu emele kelimesinin yerine mastarını getiriyoruz. Emelen. Türkçe'de de direkt geçmiş bu mastar. Emel diye veya talep mastarı da Türkçe'ye aynen geçmiş arkadaşlar. Yetederrabul lâibûne kethiran oyuncular çok antrenman yapıyor. Emelen fil fevzi kazanmayı ümit ettikleri için. Mef'ulü leclih yaptık.
Yebta'idul müslimu, yebta'idu uzak durur, el müslimu Müslüman, anil muharramati haram kılınan şeylerden Müslüman uzak durur. Haşiye yahşe fiil arkadaşlar. Nakıs 4. bab. Haşiye korktu. Azaballah. Allah'ın azabından korktu. Burada haşiyenin mastarını getireceğiz. Haşiyet. Şöyle diyeceğiz. Yebtaidul muslimu anil muharramati. Müslüman haram kılınan şeylerden uzak durur. Haşyeten min azabillah. Burada arkadaşlar burada harfi cer kullanmamış. Haşyeten fiili de minle kullanılıyor aslında. Sözlükte arkadaşlar haşiye fulanen ve minhu. Yani burada aslında min burada kullanabilirdi ama kitap mini kullanmamış. Biz onu sözlükten minle kullanıldığını bildiğimiz için burada lam değil mini kullanmamız gerekiyor. Haşyeten min azabillah. Allah'ın azabından korktuğu için Müslüman haram kılınan şeylerden uzak durur. Diğer cümlemiz yectemi'ul müdiru, müdür toplantı yapıyor. Bil muvazzafine memurlarla, istecabe demiş yani cevap verdi. Mazi fiil. Li rağbetihim, li rağbetihim onların rağbetlerine yani isteklerine. İstecabenin mastarı isticabeten olacak. Yectemi'ul müdiru bil muvazzafine, müdür memurlarla toplantı yapıyor. İsticabeten li rağbetihim, onların isteklerine cevap vermek için. Tugaddimu duvelul i'anati, tugaddimu sunuyor, ed-devletu devlet, el i'anati yardımlar sunuyor. Liş şerikatil vataniyeti milli şirketler için. Şecca'a, az önce de geçmişti bu fiil. Şecca'a cesaretlendirdi yani teşvik etti manasına da geliyor. Şecca'a teşvik etti, leha onu. Teşci'an, bunun mastarı teşci'an. Tugaddimu devletul i'anati lişşerikatil vataniyeti teşci'an leha. Onları teşvik etmek için hükümet ya da devlet milli şirketlere yardımlar sunuyor. Onları teşvik etmek için teşci'an leha. Tebni vizaratul maarifi. Tebni bina ediyor, inşa ediyor demek. Vizaratul maarifi Milli Eğitim Bakanlığı, el medarise okulları, fi enhail memleketi krallığın her yerinde yani Suudi Arabistan krallığının her yerinde okullar inşa ediyor Milli Eğitim Bakanlığı. Neşeral ilme, neşera yaydı, el ilme ilmi yaydı diyor. İlmi yaymak için diyeceğiz.
Tebni vizaretul mearifil medarise fi enhail memleketi neşran lil ilmi. Burada arkadaşlar neşara herhangi bir harf cerle kullanılmadığı için harf ceri olmayan harf ceri lamdır demiştik. Burada lamı kullanıyoruz. Neşran lil ilmi diyoruz. Diğer alıştırma arkadaşlar, arkasından gelen alıştırmayı da yapıyoruz. Beşinci alıştırma. Burada ne istiyor bizden? Ecib anil esileti taliyeti, aşağıdaki soruları cevapla bir cümelin cümlelerle, nasıl cümleler? Teştemilu ala mef'ulün lieclihi. Mef'ulün lieclih içeren cümlelerle cevapla. Müstainen bima beynel gavseyn, parantez içindekilerden yardım alarak ve mugayyiran ma yelzemu kema fil misal, örnekte olduğu gibi gereken değişikliği de yaparak demiş. Örneğe bakıyoruz. Limâzâ tedrusul lugatel arabiyyete? Niçin Arap dilini okuyorsun? Parantez içinde bakın demiş ki tuhakkiku gerçekleştiriyor rağbeti benim isteğimi fi fehmil İslam, İslam'ı anlama hususunda benim arzumu gerçekleştiriyor. Bu cümleden yararlanarak buradaki tuhakkiku fiilini arkadaşlar mastar yapacağız yani sadece. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Limâzâ tedrusu diyor cevap olarak edrusul lugatel arabiyyete, ben Arap dilini okuyorum. Tuhakkiku tahkikan yapıyoruz. Bakın mastar. Hakkaga yuhakkiku tahkikan. Direkt mastarını yapıyoruz ve olay bitiyor. Tahkikan gerçekleştirmek için li rağbeti isteğimi fi fehmil İslam, İslam'ı anlama hususundaki isteğimi. Limâzâ yuhsinul ibnu ila ebihi? Niçin oğul babasına iyilik yapar? Yestecibu li emrillahi teala demiş arkadaşlar. Direkt yestecibu fiilinin mastarını kullanacağız. Yani limâzâ'yı atın arkadaşlar. Direkt cümleyi yazabilirsiniz şöyle. Yuhsinul ibnu ila ebihi, oğlu babasına iyilik yapar. İsticabeten li emrillah. Allah'ın emrine cevap vermek için. Anne babaya iyilik yapın emrine cevap vermek için. Direkt muzari fiilin yerine mastarını koyduğumuzda iş bitiyor yani. Bu alıştırma bu kadar. Kolay aslında. Burada da arkadaşlar limâzâ'ları attığımızda zaten cümleyi aynen devam edebiliriz. Cevabı verirken, cevap cümlelerini oluştururken. Limâzâ tugîmü devletul câmiâti? Niçin devlet üniversiteler kurar? Tenşuru yayar, el ilme, ilmi yayar demiş. Biz burada ilmi yaymak için diyeceğiz yine. Tugimu, limâzâ'yı atın, cevap cümlesine şöyle başlıyoruz. Tugimu devletul camiati, devlet üniversiteleri kurar. Neşran lil ilmi, ilmi yaymak için.
Limâzâ tugavimu şu'ubul istimâra? Niçin halklar sömürgeciliğe karşı direnir? Tugavimü direnir demek. Gaveme yugavimü mukavemet diye mastarı da Türkçe'de kullanılıyor. Mukavemet etmek, direnmek. Tatma'u arzu eder. Fil husuli elde etmeyi, alel istiklali bağımsızlığı. Bağımsızlığı elde etmeyi arzu eder. Arzu ettiği için diyeceğiz. Yani tatma'u fiilinin mastarını getireceğiz. Tama'an. Az önce de bu fiil geçmişti. Limâzâ'yı atıyoruz cevap cümlesinde. Tugavimu şu'ubul istimara. Halklar sömürgeciliğe direnir. Tama'an fil husuli alel istiklali. Bağımsızlığı elde etmeye olan bağımsızlığı elde etmeyi ümit ettikleri için diyeceğiz. Limâzâ hadara'l muhami ilel mahkemeti? Limâzâ niçin hadara geldi? El muhami avukat ilel mahkemeti mahkemeye. Yudafi'u savunuyor anil müttehemi sanığı savunuyor. Ne yapacağız? Yudafi yerine mastarını koyacağız. Sanığı savunmak için. Hadaral muhami ilel mahkemeti difa'an anil müttehemi. Avukat mahkemeye sanığı savunmak için geldi. Limâzâ ya'melul muzâri'u fil hakli? Niçin çiftçi tarlada çalışır? Yes'a gayret eder, koşar. Lil husuli elde etmek için alel rizkı. Rızkını elde etmek için koşar. Rızkını elde etmeye koşmak için, çabalamak için diyeceğiz. Yani yes'a fiilinin mastarını getireceğiz. Ya'melul muzâri'u fil hakli. Çiftçi tarlada çalışır. Sa'yen lil husuli alel rızkı. Rızkını elde etme konusunda gayret etmek için, çabalamak için. Sa'a sadece koşmak manasına değil, gayret etmek, çabalamak manasına da geliyor arkadaşlar. Limâzâ yahmilul mücahidûne silâha? Limâzâ yahmilu niçin taşır? El mücahidûne mücahitler es silahı silahı. Mücahitler niçin silah taşır? Yudafiûne anil vatani. Vatanı savunurlar. Şimdi savunurlar fiilini biz savunmak diyeceğiz. Yani mastar yapacağız. Yahmilul mücahidûne silaha. Mücahitler silah taşır. Difa'an anil vatani. Vatanı savunmak için. Limâzâ tezûrul merîza? Niçin sen hastayı ziyaret edersin?
Tatmainnu aleyhi. Tatmainnu demiş. Yani sen emin oluyorsun aleyhi. Ondan emin olmak için. Ondan emin oluyorsun diyor aslında muzari olarak. Biz muzari yerine mastar koyacağız. Tabi burada sen dediği için arkadaşlar tezur yerine ezur diye cevaplamamız gerekiyor. Limâzâ'yı atıyoruz. Ezuru, ben ziyaret ederim. El merida, hastayı. İtmi'nanen aleyhi. Ondan emin olmak için, yani onun sağlıklı olup olmadığından emin olmak için. Limâzâ ta'işul hayavanatul berriyetu. El berriyetu, el ber kara demek arkadaşlar biliyorsunuz. El bahru deniz. El berru kara. El hayavanatul berriyetu yani kara hayvanları ya da vahşi hayvanlar da diyebiliriz. O anlama da geliyor sanırım. Niçin vahşi hayvanlar yaşar? Ba'iden, uzak olarak yaşarlar. Anil umrani, medeniyetten. Niçin vahşi hayvanlar medeniyetten uzak yaşarlar? Tehafu, korkarlar. Ennase, insanlardan korkarlar. Çünkü buna da şöyle cevap vereceğiz. Yine limâzâ'yı atıyoruz. Te'işul hayvanatul berriyetu, kara hayvanlar veya vahşi hayvanlar yaşarlar. Ba'iden anil umrani, medeniyetten uzak bir şekilde yaşarlar. Havfen minen nasi, insanlardan korktukları için. Burada arkadaşlar tehafun nase, tehafu minen nasi az önceki haşiye gibi, haşiye fulanen ve minhu. Yani direkt haşiye fulanen de diyebiliriz. Haşiye min fulanin de diyebiliriz. Yani min de olabilir, minsiz de olabilir. İkisi de. Ama burada özellikle mastar yaptıktan sonra arkadaşlar fiilin harf cere olan ihtiyacı daha fazla artıyor. Onun için bu hafe fiili de minsiz de kullanılabiliyor olsa da burada biz mastar yaptığımız için harf cere olan ihtiyacı daha fazla arttığı için burada hafeden sonra mini de kullanıyoruz. Havfen minen nas dememiz gerekiyor. Bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Burada zaten bir tek bunda harf ceri koymamış. Diğerlerinde hep harf ceri koymuş. Bir tek şu tenşur'u da koymamıştı. Bu da zaten harf cersiz kullanılıyor. Biz de buna lam harfi cerini kullanmıştık. Tenşuru el ilme demiş. Lam yoktu burada. Biz onu neşran lil ilmi diye oraya lam harfi cerini koyduk destek olarak. Yani mef'ulün liyeclih yapınca, yani mastar yapınca çünkü harfi cere olan ihtiyacı daha da artmış oluyor arkadaşlar. Şimdi şurada bir alıştırma var arkadaşlar. Kısaca onlara da bakabiliriz. Mesela diyor ki burada uygun bir mef'ulün liyeclih koyarak boşlukları doldurun demiş.
Ezhebu ilel mektebeti külle yevmin. Kütüphaneye her gün giderim. Niçin? Cümlenin devamı. Rağbeten fi gıraatil kütübi. Rağbeten fi, ragibe fiilinden gelmiş. Ragibe yargabu arzu etmek. Fiile kullanıldığında arzu etmek manasına geliyor. Fi de getirmiş zaten burada. Kitap okumayı arzu ettiğim için her gün kütüphaneye giderim. Yelbesun nâsü, yelbesun nâsü insanlar giyer. El melabise sufiyete yün elbiseleri, yünlü elbiseleri giyerler. Fişşitâi kışın. Niçin? Vigayeten minel berdi. Soğuktan korunmak için. Ve gayagi korumak demek. Minle birlikte vigayeten minel berdi. Soğuktan korunmak için. Rafa'atid duvelu es'ara niftiha. Devletler petrollerinin fiyatlarını yükseltti. Taleben lirribhil ektheri. Daha fazla kar talep ettikleri için diyebiliriz. Tahtellu İsrailul eradiyel arabiyete. İsrail Arap topraklarını işgal ediyor. Udvanen düşmanlık ettiği için ala ehliha. Orada yaşayanlara, oranın ahalisine düşmanlık ettiği için diyebiliriz. Tuhassisus suhufu safhaten lil edebi. Gazeteler edebiyat için bir sayfa tahsis ediyor. Niçin? Hidmeten lil edebi. Edebiyata hizmet etmek için diyebiliriz. Teftahul camiatu ebvabaha. Üniversite kapılarını açıyor lişşebabi gençlere. Neşran lil ilmi. İlmi yaymak için diyebiliriz. Yemne'ul İslamu tefrikatel unsuriyete. İslam etnik ayrımcılığı yasaklar. Tahkigan lil ittihad. Birliği gerçekleştirmek için diyebiliriz. Tugimu idaratun neşatı. Aktivite idaresi yönetimi düzenliyor. Fil camiatı üniversitedeki aktivite idaresi düzenliyor. Hafle seneviye yıllık törenini tervihan anit tullab öğrencileri dinlendirmek için diyebiliriz herhalde. Yeteavenül müslimune Müslümanlar yardımlaşıyorlar. Taleben li rıda illah. Şu rıda kelimesi arkadaşlar biraz çirkin yazılmış olabilir. Rıza. Taleben li rıza illah. Allah'ın rızasını talep ettikleri için Müslümanlar yardımlaşıyorlar. Yine yapmadığımız alıştırmalardan şu ikiyi de yapabilirsiniz. Boşluğa uygun bir mastar koyacaksınız ve mef'ulün liyeclih olacak arkadaşlar. Mesela yağfirullahu zunube, Allah günahları bağışlar. Rahmeten bil müminine, müminlere olan rahmetinden dolayı, merhamet ettiğinden dolayı Rahimen ismi fail mesela. Bu zaten mastar değil. Rahmen mastar kalıbında gelmiş ama rahmen diye bir mastar yok. Rahmeten diye geliyor. Rahime fiilinin mastarı rahmeten diye geliyor arkadaşlar. Yueddil muslimul ibadati, Müslüman ibadetleri yerine getirir, eda eder. Taaten lillah. Bu da taaten mastarı kullanılıyor arkadaşlar. Taat diye Türkçe'de belki duymuşsunuzdur, kullanılıyor, bazıları kullanıyor. Allah'a itaat ettiği için Müslüman ibadetleri yerine getirir. Yestakbilu Mahmudun dayfehu fil matar. Mahmud konuğunu havaalanında karşılıyor. Nokta nokta lehu demiş. İkramen lehu. Onu onurlandırmak için. İkramda bulunmak aynı zamanda onurlandırmak manasına da geliyor arkadaşlar. Sadece yiyecek içecek ikramı değil. Yuşariku tullabu, öğrenciler katılıyor fi tekrimi üstadihim, hocalarını onurlandırmaya, nokta nokta an hubbihim, sevgilerini ifade etmek için. Tabiran an hubbihim, abbara ifade et demek, tabiran an hubbihim, sevgilerini ifade etmek için. Kata'at ba'du duveli alakataha bi Rusya, bazı devletler Rusya ile alakasını kesti. İhticacen, protesto etmek için. Neyi? İhticacen aleyle kullanılıyor. Ala tedahhuliha fi Afganistan. Afganistan'a müdahalesine, Afganistan olan müdahalesini protesto etmek için bazı devletler Rusya ile alakasını kesti. Yukthiru tabibu min ziyaretil marid. Doktor hastayı çok ziyaret eder. İtmi'nanen aleyh. Ondan emin olmak için. Yakzi isamun icazetehu fil hariç. İsam tatilini yurt dışında geçiriyor. Bahsen anir rahati. Biraz dinlenmeyi aradığı için, aramak için. Rafa'al veziru yedeyhi. Bakan iki elini kaldırıyor. Niçin iki elini kaldırıyor? Tahiyyeten lil cumhuri. Kalabalığı selamlamak için. Hayye yuhayyi tahiyyeten, selamlamak manasına geliyor arkadaşlar. Bu konunun alıştırmaları bu kadar. Son yaptığımız iki alıştırmadan sorumlu değildik. Fazladan yapmış olduk.